Evet Yiğithan, bugün ne yapıyoruz?
Hasan.
Haşhaşlı tahinli çörek yapıyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi bir bardak sıvı yağını sütle mayanın içine ekle bakalım. Ekle hepsini. Evet. Tamam. Şimdi onu bırak. Şimdi yumurtamızı al. Onu ekle. Evet. Tamam. Şimdi tuzumuzu al ekle. Ekle hepsini. Dur dur elini sürmeden.
Aa.
Tamam. Şimdi onu makineye yerleştirelim. Tamam. Şimdi makineyi çalıştır bakalım. Tamam dur düşükte çalıştır önce. Tamam karışsınlar.
Kaşık.
Kaşığa gerek yok. Şimdi un ekle oğlum. Yavaş yavaş. Dur öyle değil anneciğim öyle değil. Tamam şimdi çalıştır bakalım Yiğithan. Yavaş önce hamurlar şeyler uçar unlar yavaş. Yavaş oğlum. Yavaş yavaş. Karışıyor mu?
Evet.
Evet arkadaşlar hamurumuz hazır değil mi Yiğithancığım?
Evet.
Çıkar şimdi onu oradan. Şimdi bunu ne yapacağız?
Nasıl çıkar?
Mayalandıracağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam da bu çıkmıyor.
Hı, çıkartırız biz şimdi onu. Şimdi onu mayalandıracağız.
Evet biraz.
Evet arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Gel oğlum. Şimdi bunun üstünü kapatıp mayalandıracağız, tamam mı?
Tamam.
Yiğithan, şimdi ne yapıyoruz oğlum? Şimdi iç pudra şekerini döküyoruz.
İlk bunu döküyoruz.
İçini hazırlıyoruz şimdi tahinli haşhaşlı çöreğimizin. Tamam şimdi e, sıvı yağını dök yavaş.
Su
Dök şimdi sıvı yağını. Dök hepsini dök oğlum. Yavaş taşırma. Şimdi karıştıracağız onu. Evet karıştırdık şimdi pudra şekeri, haşhaşı, pud...
Biraz daha karıştırayım.
Şimdi şeyi dökelim anneciğim. Tahini dök. Dök hepsini. Dök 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 dök. Şimdi bununla karıştıracağız.
Ben karıştırabilir miyim?
Tamam hadi karıştır bakalım.
İyice dökeyim. Bu yeniliyor değil mi anne tarihe?
Tahin evet hadi şimdi karıştır.
Ben karıştırayım.
Aferin. Tamam şimdi yeter. Şimdi hamurumuz mayalansın. Hamurumuzu açıp bunu içine süreceğiz, tamam mı oğlum?
Ne?
Şeyi yaptığın karışımı hamurun içine süreceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Hamur nerede? Orada mı?
Bakalım şimdi mayalanmış mı? Evet şimdi hamura bakacağız. Hamurumuz çok güzel mayalandı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hamuruma bakın ne güzel kabardı.
Evet, hamurumuz çok güzel mayalandı. Şimdi bunu açma zamanı Yiğithan.
Hadi.
Hadi bakalım nasıl açacağız.
Hadi ben aç.
Önce dörde bölüyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, tamam, öyle bastırma, mayası gidecek. Hamurumuzu dört parçaya böldük. Şimdi bunları açma zamanı Yiğithan.
Evet, içini açacağız.
Evet, hadi bakalım.
Bununla mı?
Bekle şimdi. Hadi aç bakalım, nasıl açıyorsun hamur. Evet. Yiğithan, ne yapıyorsun oğlum? Hamur açıyor Yiğithan. Oh, ne güzel açtın Yiğithan. Kocaman olmuş. Şimdi içinin malzemesini koyalım, tamam mı oğlum?
Tamam, ben koyayım.
Tamam, al bakalım malzemeyi.
Şimdi her tarafını dökeyim değil mi?
Evet. Hadi yay bakalım. Tamam, hayır, daha almana gerek yok Yiğithan.
Şu kadar daha alayım.
Daha gerek yok almana, içini doldurduk. Şimdi onu sarıp keseceğiz.
Saralım mı?
Evet, şimdi, şimdi kaşığını bırak önce oğlum. Kaşığını bırak.
Şimdi <laughs>
Şimdi yavaşça sar bakalım. Evet, şimdi sardık, rulo yaptık. Şimdi dilim dilim keseceğiz onu. Tamam, yavaş.
kestim.
Tamam. Yavaş kesiyoruz.
Arkadaşlar şimdi fırına yolluyoruz.
Evet, piş şimdi.
Fırına aç anne.
Şimdi açıyorum fırını.
Arkadaşlar tatlımız bitti.
Tatlım ne oldu, elini mi yaktın?
Evet.
Ellemeseydin niye o kadar acele ettin? Tatlımız pişti. Çok da güzel oldu ve kabardı. Değil mi anneciğim? Üfleme, tamam.
Çok sıcak ama. Yaptım ben. Ne kadar kabardı.
Bakın nasıl kabardı. Afiyet olsun anneciğim. Gel böyle annem, nereye?
Ben bunu açayım. <laughs>
Otur bakalım. Hadi afiyet olsun. Bal şeker olsun. Hoşça kalın.
Bay bay.